Değerli dostlar, sevgili seyirciler, geldik güzel hikaye bölümüne. Bugünkü güzel hikayemizin kahramanı annesi dindar bir Hristiyan, babası Müslüman bir Türk vatandaşı kardeşimiz. Çok sancılı bir gençlik hayatı yaşıyor. Aklından neler geçiyor, neler kim bilir onu soracağız. Sonunda Allah'ın lütfu ile annesinin de takdirini kazanmış güzel hizmet insanlarıyla tanışıyor ve bir karar veriyor ve ondan sonra hayatın akışını yeniden düzene koyuyor. Erol Dinçer Bey konuğumuz bugün. Hoş geldiniz Erol Bey.
Hoş bulduk. Merhabalar abi. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Ramazanı mübarek olsun.
Allah razı olsun. Sizin de inşallah Ramazan mübarek olsun.
İnşallah. Ee, Türkiye'de hiç Ramazan geçirdin mi sen?
Yani Müslüman olmadan önce. <laughs> e, evet.
Öyle mi?
Yani Türkiye'de lise okuduğum için e, doksan sekiz iki bin bir arasında e, hem Fatih Kolej'de okudum.
Hı hı. Hı hı.
Orada biraz yaramazlık yaptım. Dolayısıyla çok nazik şekilde size e, Yamanlar'da deneme yapacağız tavsiyede bulundular. E, oraya geçtim. Dolayısıyla orada ben Ramazan yani Türkiye'de o şekilde yani Müslüman olmadan önce.
Yani birkaç Ramazan geçirdiniz ama hani bir Sultanahmet, bir Eyüp Sultan, bir Süleymaniye, bir İzmir, bir böyle bu tip programlara gittiniz mi?
Evet, evet, evet.
Hı hı.
Yani iftarlara e, gittik. Öyle şeyler oldu. Güzel oldu yani.
Peki. Anneniz dindar bir Hristiyan, babanız Müslüman bir Türk. E, bu ikisi arasında e, nasıl bir çatışma ya da nasıl bir birliktelik vardı? Sizin hayatınıza, gençlik yıllarınıza nasıl etki etti? Önce oradan başlayalım.
O, öncelikle zaten e, yani bizim çocukluğumuzda hani e, öyle bir çatışma yoktu en azından e, yani din e, şey ilgili. E, yani dediğiniz gibi benim annem dindar bir Hristiyandı. Benim dedem papazdı.
Hı hı.
E, minister yani. E, e, Protestant bir papazdı. Benim e, şu andaki yani annemin tarafındaki daha doğrusu e, ailemin e, hakikaten yani çok e, dindar, elhamdülillah dindar bir Hristiyan bir aileler. E, biz de mesela dolayısıyla yani babam da e, yani Müslüman, namaz kılan, oruç tutan. E, fakat o zaman da babam e, şu inancında yani, e, yani bizi büyüttü. Yani dedi ki yani çocuklar büyüyünce kendi seçerler.
Hı hı.
Yani e, o, o kafada olduğu için annem e, ve burada daha çok Hristiyan bir ülke olduğu için e, eskiden yani seksen yıllarında pek Türk ya da çok da Müslüman yoktu.
Hı hı.
Zaten şu anda Amerika'da yani yüzde bir falan Müslüman, eğer doğru hatırlıyorsam.
Hı hı.
E, dolayısıyla yani e, kiliseye gitmek, Hristiyanlarla büyümek tabii ki daha doğal e, oldu.
Kesinlikle.
Biz yani şöyle mesela biz kiliseye belki haftada üç dört defa gidiyorduk. Yani hani tabii ki pazar sabah kilise var ama pazar akşam mesela bu hani bizim gençler dershaneye gidip program yapıyorlar ya, biz de öyle gençler youth group gidiyorduk.
Hı hı.
Hafta içi mesela e, yani çünkü bir şarkı söylüyorduk, e, tiyatrodaydık. Bunlara hazırlık için gidiyorduk.
Hı hı.
E, antrenman yapmak için, başka programlar için. Yani bizim sosyal hayatımız e, kilisede geçiyordu aşağı yukarı. E, bizim mesela Noel e, şeyimiz, e, ne diyorsunuz, bayramımız çok böyle dindar, e, şükür ederek, tefekkür ederek, ilahi söyleyerek, dua ederek, yani böyle bir parti e, gibi mesela filmlerde gördüğümüz gibi değildi.
Hı hı. Hı hı.
E, ve Amerika'da çok dindar Hristiyanlar için de de öyledir. Yani, hani böyle e, parti marti değil, daha çok bizim Ramazan gibi böyle ibadet dolu.
Hı hı.
E, ve hatta yani bir ay gibi, yani e, sadece o Noel günü değil, Noel'den önceki bir ay mesela bir hazırlık var yani. E, şey var.
Peki bu kadar dindar bir ailenin, bu kadar muhafazakar, Hristiyan muhafazakar bir ailenin içinde neden o kadar yaramaz bir çocuktun? Bir okuldan başka bir okula gönderdiler. Ne oldu seni böyle <clears throat> cezbeden?
Yani ergenliğe girdik yani e, ergenlikte tabii ki yani bazı e, çocuklar e, yaramazlık yaparlar.
Hı.
Yani ben zaten e, ergenlikten önce de çok e, aktif birisiydim. E, ergenliğe gir, girdimden sonra e, artık e, tam olarak nedeni onu belki e, söyleyemem fakat yani böyle e, ki yani kimlik sorun mu şey mi e, bilemiyorum. E, yaramazlık yapıyorduk. E, dolayısıyla e, tabii ki okuldaki öğretmenler, müdürler e, yani için sabır sınavı oluyordu. Ve dolayısıyla Amerika'daki bir yıl okudum e, lise New Jersey'de. Sonra e, baktık olmuyor. Yani ben yani daha düz yanlış insanlarla takılmaya başladım.
Hı hı. Hı hı.
E, ciddi yaramazlık e, yapmaya başladım. E, yani sonra beni Türkiye'ye gönderdiler ki ben yani Allah korusun bir şey olmasın yani e, diye.
Hı hı.
Türkiye'de de tabii ki e, o yaramazlık devam ediyor. E, hatta liseden sonra bile e, devam etti. E, yani artık e, Hayatta insanlar, bazen insanlar e, çok yaramazlık yapması gerekiyor ki düzeltmek için. Ben de o insanlardan birisiydim.
Evet. Çok iyi bir yerden yaklaştık. Peki yaramazlıktan kurtulmana kim sebep oldu? Kim vesile oldu? Kimlerle tanıştın da kendince yeni bir hayat düzeni kurdun?
O tek kişi olmadı tabii ki.
Hı hı.
E, yani şu, şöyle öncelikle şöyle diyebilirsem, e, yani benim hayatımda, yani ben öncelikle yirmi beş yaş, ancak yirmi beş yaşında yani düzeltebildim. E, o zamana kadar hep uğraştım düzeltmeye ama olamadı.
Hı hı.
Belki ben hazır değildim. Belki tam yapmak istemedim. O artık başka bir gün için. Fakat e, yani benim ilacım e, İslam'dı yani. İslam dini hakikaten e, yani hayatıma dahil ettimden sonra, çünkü on sekiz yaşında inanmaya başladım İslam.
Hı hı.
Fakat ancak yirmi beş yaşında ben dahil etmeye başladım. Yani inanmak sadece yetmiyor. Dahil etmen lazım ki ilaç yani çalışsın diye.
Hı hı.
Ee, şimdi o ilaç mesela doktor isterse iğneden verebilir, isterse haptan verebilir, isterse tozdan verebilir. Yani e, Allah da o İslam ilacı bana cemaattan verdi. E, mesela ilk on beş yaşında Hoca Efendi ile tanıştım. E, doksan yedide New Jersey'ye geldi. O yaz burada kaldı ve biz dost olduk.
Hı hı.
Yani. E,
Maşallah.
ya e, mesela yürüyüş yapacak. <laughs> Ben oradaki abiye diyorum ki sen çık, ben burada oturacağım ona <laughs> şey yani e, oturup onu izleyeceğim. Öyle işte yani ben Türkçe bilmiyordum o zaman da. O da İngilizce bilmiyordu. Biz de birileri konuşuyoruz. O tercih ediyor. Biz öyle muhabbet ediyorduk. Yani ancak on yıl sonra Hoca Efendi ve Hoca Efendi etrafındaki e, abiler ve ablalar ve arkadaşlar on yıl uğraştılar. E, ve on yıl sonra ben yani çünkü yani çünkü ben hazır olmam gerekiyordu.
Hı hı.
E, onlar sadece vazifesi, vazife yaptılar. Vazife nedir? E, şefkatli bir şekilde Allah rızası için insanla ilgilenmek. E, kalan Allah'a bırakıyorlar. Ben de yirmi beş yaşında o zaman da karar verdim. Allah e, merhametinden. Dolayısıyla yani dediğim gibi yani çok kişi oldu. Yani Fatih Kolej'de oldu, Yamanlar'da oldu. Sonra mesela Ebru T V'de çalıştım. Ebru T V'de oldu. Yani şimdi mesela e, hapishane hizmetlerinde yaparken hizmet e, hapishane hizmetlerindeki abilerim, ablalarım yani çok e, bana çok güzel dersler verdi. Çok sabrettiler. E, hüsünet, e, hüsnüzan yani
Hapishane hizmeti diyorsun. Hapishanede görevli misin resmen? Gönüllü müsün?
ben ben e, iki bin on dokuz Ağustos Ağustos'ta kadar görevliydim.
Hı hı. Hı hı.
E, sonra ben e, P H D üzerinde yani bir çalışma yani e, programa girmek için önce bir hazırlık yapayım diye e, resmilikten çıkıp gönüllüye geçtim. Şimdi devam ediyorum.
Hı hı. Ne yapıyorsun? Hapishanede ne yapıyordun? Mahkumlarla ilgileniyorsun.
Yok. Aslında biz mahkumların ailelerle ilgileniyorduk. Yani ilgileniyorum. Ee, şimdi House of Hope Pennsylvania var. Ben şu anda New Jersey'ye taşındım evlendimden sonra. Ee, yani orada ben e, oradaki arkadaşlara devrettim ve onlar takip edip ben de onların e, onlara hizmet ediyorum. Yani gönüllü olarak e, bir şey lazım olunca e, elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Fakat orada biz çocuklara daha çok ilgileniyoruz. Ailelerde ilgileniyoruz. Müslüman, e, gayrimüsliman fark etmiyor. Ki onlar yani şimdi mesela bir yani bir anne bir baba hapisteyken e, yani ya da bir, ya bir akraba hapisteyken hakikaten ailesine çok ağır geliyor.
Hı hı.
Yani e, aile yapısı bozuyor. Ve yani şimdi bir insan tek kişilik yük kaldıracağını şimdi iki, iki kişilik yük kaldırıyor gibi. Biz de o yükü azaltmaya çalışıyorduk. Aynı zamanda çocuklara hani bu dün e, Emine Hoca e, bahsetti e, algı perspektif, yani güzel bir perspektif verip ki e, hayatında be, başarılı olsunlar diye e, onu vermeye çalışıyorduk.
Hı hı.
O hizmeti vermeye çalışıyorduk. Yani hala veriyoruz. Sadece ben resmi <laughs> resmiyet olarak indim.
Yani bir zamanlar sizin elinizden tutup bir yere taşıdılar. Uzun sürdü dedin. on on beş sene sürdü.
Evet.
Ee, ve şimdi siz genç kuşakların Amerika'da Müslüman gayrimüslim ayırt etmeksizin ellerinden tutup onlara e, yardım ediyorsunuz. Bunu, bunu içinde bulunduğunuz arkadaşlarla beraber yapıyorsunuz.
Evet, yardım et.
Hizmet camiasıyla, hizmet gönüllüleriyle birlikte yapıyorsunuz.
Tabii bu iş zaten tek kişi yani yani yapam, yapılmayacak bir iştir. Yani ancak e, bir cemaat olarak e, bu iş yapabilir. E, yani İngilizce'de hani diyorlar ya, it takes a village to raise a child. Yani bir çocuk yetiştirmek için tamamen bir köy lazım yani. Kocaman bir, bir toplum lazım.
Hı hı.
Ee, onun için bu, şu anda bu toplum da bizim cemaatimizdir. Ee, en az benim bulduğum toplam.
e, toplum. Ve e, ben de o toplumun içinde bir parçasıyım elhamdülillah. E, evet.
Şöyle bir, şöyle bir cümleyle noktalayayım. E, orayı merak ediyordum. E, tabii başlangıçta ifade ettin. Annem e, ve annemin yakınları, ailesi e, iyi Hristiyan, dindar Hristiyandı. E, senin böyle yeni kararını nasıl karşıladı? Önce nasıl karşıladı? Daha sonra e, sendeki bu değişimi görünce nasıl tepki verdi? Memnun mu oldu yoksa sana kızgın mı?
Evet, çok e, hakikaten bu, bu sorunun cevabı benim hayatımda çok e, önemli bir bir şey. E, mesela o yirmi, yirmi beş yaştan önce, e, yani İslam hayatıma dahil etmedimden önceki hayatım, an, mesela e, yani benim ailemde herkes benden endişeleniyorlardı. Acaba Erol'a ne olacak?
Hı hı.
Yani hakikaten ciddi şekilde annem korkuyordu yani. Benim çocuğum yani e, karanlığa gidip yok olacak mı? Affedersiniz. E, sonra ben yirmi beş yirmi altı yaşında annemle oturup hatırlıyorum hala bir, onun arka balkonunda oturuyorduk. Ve anneme dedim ki e, yani dedim anne e, size bir şey paylaşmak istiyorum. Size bir şey söylemek istiyorum. Efendim dedi. Tabii bunlar hepsi İngilizce'de. Dedim ki ya ben e, Müslüman oldum dedim. O da dedi ki ben zaten öyle bir şey tahmin ettim dedi.
Hı.
Tabii üz, üzüldüm, üzüldü yani.
Hı hı.
E neden üzülsün? Çünkü Hristiyan yani şimdi o Hristiyan dini gerçek olduğunu inanıyor. E düşün yani sizin yani bir çocuğunuz var, e, Müslüman olarak yetiştiriyorsunuz. Çünkü bize göre hak dini İslam'dır. Ve sonra o çocuk gelip diyor ki yok ben başka bir şey seçtim. Siz bana öğrettiğiniz şeyler cazip görmedim. Bu bir anne için ya da bir baba için çok ağır bir şeydir.
Hı hı.
Tabii ki annem doğal olarak çok üzüldü. Ve dedi ki tamam dedi e, yani bu sizin kararınızdır. Sadece yani e, yani uygun görürseniz dedi benim önümde namaz kılmayın. Çünkü anne olarak bir şefkat kahraman olarak yani annem hakikaten e, yani kalbi kırıldı yani. Yani düşün yani ben onun için affedersiniz kafir oldum. Değil mi? E şimdi e, tabii ki zamanla beraber biz yani tabii ki arkadaşlığımız yani biz çünkü çok yakındık.
Evet.
Annemle tatile giderdik, gezerdik, tozardık, takılırdık falan.
E, onu yapmaya devam ettik. Sadece din konuşmazdık yani. Birkaç defa din konuştuk ama iyi olmadı. <laughs> Yani zaten abilerin ilk bana tavsiye verdi. Erol dedi, annenizle din konuşmayın. Sadece iyi bir evlat ol dedi. Dediler.
Hı hı.
Ben de onu yapmaya çalıştım ama ben de insanım. Kusurlarım var. Bazı ara sıra yani e, kendi algımı onun üstüne koymaya çalıştım ve iyi olmadı. Her neyse ben de e, sonra yavaş yavaş baktı Thanksgiving yani şükür günü, Noel, işte Easter, o tavşan bayramı da e, ki yemekleri hepsi helal yapmaya başladı. Beni marketten arıyor, diyor ki Erol bak şunu buldum, helalmiş, bak bunu buldum, helalmiş, yani heyecanlanıyordu.
Çok iyi.
Sonra tabii ki e, yani yavaş yavaş kabul etti yani. E, Erol yani aynı, yani başka dine geçti diye. Ve sonra annem e, kanser oldu, kanserli oldu. Ben o zaman da Philadelphia'da University okuyordum.
Hı hı.
Ben de e, anneme taşındım bir, bir buçuk saatlik uzaklıkta. Ona baktım, bakıcısı oldum. Elhamdülillah benim hayatımda en şerefli yani vazifemdi. Ve annem yani e, vefat etmeden yani son yılı diyeyim bana iki defa ağlayarak dedi ki sizin gibi hayırlı bir evlat için ne yaptığımı bilmiyorum.
Hı.
Yani o benim için hakikaten Allah'tan en güzel hediyelerinden biriydi. Yani e, yani kimse de alamaz o hediye. Yani o, o hediye benim. Allah verdi.
Yani sana, sana küs vefat etmedi, seninle barışık bir şekilde vefat etti.
Tabii zaten son son sözleri zaten bana bir Hristiyan bir Müslümana ders olarak Allah e, nasip etti.
Hı hı.
Yani son nefesten önce anladı ki hayatı bitiyor. Elime tuttu. Nefes alamıyor. Çok heyecanlı. Nefes alamadığı için.
Hı hı.
Sonra sakinleşti bir anda. Elime tuttu. Bana dönüp bak dedi ki Erol galiba vaktim geldi. Yani demedi ki Erol evdeki kediye ne yapacağız?
Hı hı.
Erol şuna ne olacak? Sana ne olacak? Çünkü hasta, ben de hastaydım yani keneden.
Hı hı.
Hiç. Allah'a teslim etti. İradesini teslim etti. Ve dedi ki Erol Allah beni çağırıyor. Galiba vakitim geldi. Ve biz öyle ayrıldık.
Evet. Ee, hizmet seni değiştirmiş. <clears throat> Sonra annenin gönlünü değiştirmiş. Sonra öyle huzurla o da göçüp gitmiş senden razı olarak. İnşallah senin yaptığın hayırlı güzel işlerde E, ona da ondan sonra gelecek olan insanlara da yarar. Çok teşekkür ediyorum.
Allah,
Böyle içten samimi bir kısım şeyleri, e, hayatından parçaları bizimle paylaştın. Tekrar e, başın sağ olsun. Geçmiş Anneler Günü'nü bu vesileyle bir kere daha tebrik ediyorum, kutluyorum.
Allah razı olsun.
E, Allah size hayırlı...
Ben ancak ben ancak e, herkesten dolayı, yani Allah rahmetinden ve herkesten dolayı böyle olabildim.
Heh, dinliyorum.
Yoksa benden dolayı değil.
İnşallah Allah sizi güzel insanlardan ayırmasın.
Amin cümlemizle.
O, o bahçeye meşhur bir söz vardı. Bir Rus genci söylemişti. Hani öyle bir bahçeye girersiniz ki gül olamasanız bile gül kokarsınız demişti. Rusya'daki Türk okullarında okuyan bir genç arkadaşım. Güzel insanların arasında olunca belki onlar kadar güzel insan olamayabiliriz ama mutlaka güzel kokarız. Allah bizi ayırmasın inşallah.
İnşallah. Amin, amin.
Ramazan'ı da vesile yapsın. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Selam söyleyin ailenize de.
Çok iyi. Allah razı olsun. İyi akşamlar. Çok teşekkürler.
Sağ olun.